Senden kaçacağım palyaço. Son anda mı öldüm? Ama checkpoint'i aldım. Palyaço, yakalayamazsın beni.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'ta Escape Bluster's Carnival oyununu oynayacağız. Yani palyaçodan kaçacağız. Başlayalım. Bakalım ekipten ilk kim bitirecek? Hadi bakalım. Hadi be. Zıplamadı ya. Yok böyle bir şans. Tamam. Tamamdır. Tamam, geçtik. Gel Osman. Bakalım burayı geçebileceğiz mi? Gel Görkem, oradan değil gel. Tamam. Tamam, geçtik. Osman hadi gel. Bekliyoruz seni. Hadi bakalım Osman. Yaparsın. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Orayı da atla. İşte bu kadar. Devam. Şimdi boruların üstünden. Şimdi zikzaklı borunun üstünden. Evet, evet, evet. Devam et, devam et. İşte bu kadar.
Tamam. Bunu da geçtim. Son bir tane. Tamam. Bunu da geçtik. Geliyor diğerleri de. Hadi be. Gel. Düştü herhalde. Tamam, geldi. Hadi Osman, çıkabilirsin hadi. Acele yok. Hadi be. Hadi son bir yer ve geçtim. Son böl yerde öldü be. Heh, Osman geliyor. Devam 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 devam. Tamam. Şimdi nereye? Buradan mı gideceğiz? Ha, öldürüyormuş bunlar be. Evet. Eyvah, kovalayacak herhalde. Evet, kovalıyor. Hayır hayır hayır. Nereden gideceğiz? Geliyor geliyor geliyor. Senden kaçacağım palyaço. Ve kaçtım.
Oo, hareketli duvarlar. Ee, şuradan mı gideceğiz? Gel gel, buraya herhalde. Bura mı? Sanırım bura. Nereden gideceğiz biz ya? Arka tarafına mı? Çıkış. Hadi bulacağız hadi. Burası da değil. Şurası mı ya? Şurası mı yoksa? Aha. Gel gel bu taraftan. O taraftan git gel. Koş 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 koş. Hop, loganın içine girdik. Buradan. Devam. Hadi be, boşluğu görmedim. Ya var ya. Tamam. Evet. Acele ettik ya. Acele ettik. Tamam. İşte bu kadar. Tamam. Erken zıplıyoruz, ölüyoruz işte ya.
Ha, buralarda da tuzak var. Son anda mı öldüm? Ama checkpoint'i aldım. Devam devam. Balonlarla aşağı mı ineceğiz? Devam. Eyvah, burada da kovalıyor. Palyaço, yakalayamazsın beni. Kaçacağız senden. Koş koş koş, geliyor koş. Ve bitirdik. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.